Welcome. <laughs> E, piyanist, e, e, arkadaşlar, arkadaşlar program konusunda size bilgi sunmak istiyorum. İzin verirseniz. Niels Hav burada, birkaç saat burada. E, kitap imzalaması sürecek. Ama izin verirseniz şöyle yapacağız. Niels Hav'ı size tanıtacağız. Ondan önce e, şair yazar Mustafa Köz e, hoş geldin konuşması yapacak. Ve e, yaklaşık bir yarım saat sonra mola vereceğiz. İmza işine öyle devam edeceğiz. Niels Hav, du signerer dit sidste bog, så holder du pause. Er det okay? Niels Hav'a emir verdim. Ara veriyoruz. Eh, du må godt signere din sidste bog og kom lige her.
Hocam vardı ya, onlar da geldi.
Eh, efter, efter du signerer det. Efter, efter du signerer. Eh, eh, programda e, Mehmet Esatoğlu Simurg Tiyatrosu e, bir şeyler okuyacak.
Onun gibi kimse olamaz. Değil mi abi? Mesut Hoca. Mesut'tu değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Şiir Trek grubundan Musa ve Çiğdem bir şeyler söyleyecekler. Sezai Sarıoğlu aramızda şair. E, daha önce e, Kopenhag'da bulunmuş bir şair arkadaşımız. O da sanıyorum e, bir şeyler söyleyecek. E, aramızda e, Türk Yazarlar Sendikası'nın başkanı Adnan Özyalçınar burada. E, evet, şimdi arkadaşlar e, sizden ricam imza işine ara veriyoruz. E, bu kadar talep olmasına çok sevindim. Umarım biraz sonra imza işi tüm yoğunluğuyla devam eder. E, ben sözü Mustafa'ya vereyim. Buyur Mustafa.
Bu şey, e, Rahim, çalışıyor mu? Dostlar hoş geldiniz. Ee, sevgili Hüseyin Duygu açılışı yaptı aslında. Ee, Niels Hav üç gündür Türkiye'de. Daha önce geldiği zamanlar e, oldu. iki bin on üç Türkçe'ye ilk e, yayımlandığı kitabı Kopenhag Kadınları'ydı. Zaman zaman da sevgili Niels Türkiye'ye geliyor.
Şu an iyi. Şu an sesi güzel.
E, K'niz welcome e, til e, İstanbul. K Christina welcome to Istanbul. Christina, what are you doing? Ah, there. Okay, good. Christina, e, Niels Hav'ın eşi, Danimarka'nın bilinen, tanınan en ünlü müzisyenidir. E, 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 piyano çalıyor.
Ama şunu söyleyeyim, e, madem oraya geldi uzatmadan, Niels Hav'ın oğlu Danimarka'da ünlü bir pop starı. Yani mesela size söylesem Tarkan kimdir desem bilirsiniz değil mi? Severiz sevmeyiz ama biliriz. E, Niels Hav'ın oğlu da öyle. Şu anda e, Danimarka'nın en ünlü şey. Yani bir sanatçı ailesini konuk ediyoruz. Kære Niels, eh, velkommen. Jeg har fortalt også om din søn og om Christina, men han bare fortæller, byder velkommen. Nu giver jeg ham øh, ordet vanligt øh, igen. Øh,
E, Komşu Yayınlarından Yasak Meyve'den çıkan kitabından sonra zaman zaman farklı dergilerde e, şiirleri yayımlandı. Şiirlerini Türkçe'ye sevgili Hüseyin Duygu kazandırdı. Bu buluşmada da sevgili Hüseyin Duygu'nun emeği büyük. Ee, Mehmet Esatoğlu Tiyatro Simurg burada. Emekleri büyük. Yani nerede şiir olsa Esatoğlu ve Simurg orada. Musa kardeşim Musa Ocak Şiir Trek'te yine Niels'in şiirlerini e, bizle paylaşacak. Parça parça çevirerek istersen gidelim, yoksa hepsini toparlar mısın?
evet, evet, evet. Topar, toparlarım. Siz önemli olan konuklarımızın bilmesi.
Tamam, tamam, tamam. Niels'in şiiri üzerine çok şey söylenir ama bu bir akademik toplantı değil, bir panel değil. O nedenle bazı başlıklara değinmekte yarar görüyorum. Çünkü e, zaman zaman sevgili Adnan Özyalçıner'le konuşuyoruz. Günümüz şiiri insansız bir şiire doğru gidiyor diyoruz. Öyküsü içinde öyle olduğu konusunda e, Özyalçıner'in de aynı fikirde olduğunu e, biliyorum. Bu şu anlama geliyor. E, günden güne yalnızlaşan, yabancılaşan bir dünyada e, şairin e, şiiri ne işe yarar? Şair ne yapar, ne işe yarar? Bunun yanıtı aslında Niels'in e, şiirlerinde var. Bir işe yaradığını Niels'in şiirlerinde görüyoruz. Ne işe yaradığını e, Hüseyin Duygu bu kadarını çevirdikten sonra söyleyecek.
Ses geliyor mu? Yeni mikrofon tamam oldu. Teşekkür ederim. Ee, Niels, e, vi er her både som digter øh, Mustafa, men samtidig Forfatterforeningen, Tyrkisk Forfatterforening er repræsenteret her med formand Adnan Özyalçıner. Det er bekymret for digtets betydning. Øh, samme gælder for essay, fordi folk øh, læser ikke mere i forhold til før, og bøgerne bliver ikke trykt i forhold til før. Men den korte udgave er, øh, en fortæller, at din betydning for poesi, og vi er glade for Mehmet Esadoğlu, Hüseyin og Musa, at de støtter det arrangement. Vi er glade for, at du er her. Du venter lidt mere, end jeg er ikke færdig med samtalen.
E, dünya o kadar küçüldü ki koca bir köye dönüştü neredeyse. Bunda tabii iletişim araçlarının payı çok büyük. Bugün e, parmağımızı basıyoruz, dünyanın bir yerine o parmak ulaşıyor. Bu parmağın ucunda e, büyük yaralar var aslında, insanın yaraları. Bu küçülen dünyada birimizin parmağına bir küçücük diken bassa, bir başka yerde, dünyanın başka bir yerinde birilerinin canı yanıyor. İşte o parmağın acısına ve yanan cana bakan bir şiir, e, Niels'in şiiri.
Øh, teknologien er, har udviklet sig så meget, at vi, selvom det er i Kina eller i Latinamerika, der sker noget, efter et minut ved vi det via teknologien. Der sker meget i verden, både godt og ondt. Niels Havs digte øh, handler om øh, de øh, begivenheder, han, er, han tager udgangspunkt, hvad folk oplever, hvor menneskerne oplever. Han fortæller om med deres øh, øh, oplevelser, bekymringer via sin måde.
Tek insanın yalnızlığından çoğul yalnızlığa, yani yeryüzünün yalnızlığına bakan bir şiir olduğunu söyleyebiliriz.
Altså, du kigger på både individets bekymringer, samtidig at individernes ensomhed i den øh, store verden.
Bu e, parçalanmış yalnızlığın içinde tabii ki e, savaş var. Savaşın acıları, savaşın büyük acıları ve göçler Havs'ın şiirinde, Hav'ın şiirinde büyük e, yer alıyor.
Øh, Niels Hav digte handler om krig, Niels Hav digte handler om flugt, Niels Hav digte handler om folk vandrer hele tiden.
E, bu acılar e, mutlak kesif bir acı e, olmaktan çok, daha doğrusu şiire dönüştüğünde böyle görünmekten çok ironisi olan bir şiir. Belki en önemli yerlerinden biri de bu.
Øh, du gør det på den måde, du bruger din egen ironi og bliver mere forståeligt, mere altså læseligt.
Yani dünyanın hala gülünecek bir yer olduğuna inanan bir şiir.
Med, med dine digte stadigvæk vi kan grine i denne verden.
Bu farklılık e, Niels'in şiirini Avrupa şiirinden de e, ayıran bir farklılık olarak görülebilir.
Du er unik, synes jeg, synes Mustafa, i forhold til måden du skriver. Du adskiller dig fra de andre, de fleste europæiske digtere.
Çünkü bugün Batı şiiri, Avrupa şiiri Çoğunlukla durum şiiri, hikaye için kullanılır bu kavram. Durum öykücülüğü denir. Ancak e, şiir içinde Avrupa'da bugün sadece bir izlenim, sadece bir görüntü şiiri olduğunu görüyoruz. Bu görüntülerin içinde insan olduğunu hatırlatan bir şiirdir Niels'in şiiri.
De fleste europæiske digtere, deres digte, efter som min mening, at det handler om dagligdagen og deres observation, men det går ikke i dybden, hvad det handler om i virkeligheden. Og der, der øh, adskiller du fra de fleste europæiske digtere.
Evet, çok şey söylenebilir ama şiirlerini okuyacağız. Ben yeniden sevgili Niels Hav'a ve e, sevgili e, Christian Björk'e çok teşekkür ediyoruz aramızda olduğu için.
Øh, jeg siger ikke mere nu, senere kommer jeg at læse op. Jeg siger tak til Niels, tak til Christina.
Welcome.
Teşekkür ediyorum.
Thank you. Uh, mange tak. Jeg er meget glad for den uh, varme velkomst her i Istanbul.
Çok teşekkür ederim. İstanbul'un havasının sıcaklığı da, insanın sıcaklığı da bana hoş geldin diyor.
Jeg vil gerne sige tak til Mustafa Köz og til Adnan for Forfatterforeningens opbakning til det her arrangement.
Her şeyden önce böyle bir etkinliğin düzenlenmesinde aktif rol alan Mustafa Köz, Adnan Özyarslan ve Türkiye Yazarlar Sendikası'na teşekkür ediyorum.
Jeg har et særligt forhold til Istanbul. Jeg er nok den eneste tyrker i Europa, der ikke taler tyrkisk.
İstanbul'a karşı benim özel bir ilgim, sevgim var. Belki de dünyada kendini Türk hisseden ve Türkçe bilmeyen tek insan benim.
Men hver gang jeg er i Tyrkiet, så er det lidt ligesom en hjemkomst.
Ama her zaman Türkiye'ye geldiğimde kendimi evimde hissediyorum.
Øh, jeg har et nyt slogan til byens turistkontor. Det er: Istanbul er byen, der elsker dig.
Ben e, İstanbul'un turizm müdürlüklerine, bürolarına İstanbul'u tanıtmak isteyenlere bir önerim var. Yeni sloganımız insanı seven şehir İstanbul olsun.
Jeg vil øh, læse nogle få digte for jer.
Birkaç tane e, kısa şiir okumak istiyorum size. Hem dilimizi duyun hem kendi dilinizde dinleyin.
Det første digt handler om min far, som var landmand og tog og passede kirkegården hjemme i landsbyen.
E, Ben, benim ilk şiirim babamla ilgili olacak. Babam e, Danimarka'da kilisenin bahçıvanıydı.
Uh, han var en meget travl mand, han havde ikke noget pas, for han havde ikke tid til at rejse.
O kilisenin e, ve kilisenin bahçesindeki mezarlığı bakmaktan hayatında pasaport almaya bile zaman olmadı.
Men en gang i sit liv tog han bilen og kørte ned til den tyske grænse. Så holdt han der en time og kiggede ind i Tyskland.
Ama günün birinde e, Nisan'ın e, doğduğu köyü ben gittim. Şöyle bir saat Almanya'ya uzak kara sınırını. Bir, bir gün bir kamyona atlayıp oraya rastgele giden kamyona Almanya sınırına gitmiş. Saatlerce oradan Almanya'ya bakmış.
Så kørte han hjem igen, og så sagde han, ah, de lever jo ligesom vi gør.
Ee, başka bir arabaya tekrar bindiğinde köyüne dönerken gezmeye gerek yok. Oradakiler de insan demiş.
I dag, i dag vil jeg bringe min far til Istanbul. Jeg læser indledningen til digtet på dansk, og så læser Hüseyin på tyrkisk.
Tamam. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Nils önce Dancasını okuyor, sonra ben Türkçesini.
Digtet starter sådan her. Om sommeren stod min far tidligt op for at pudse himlen og tænde solen. Sådan en fin sommerdag, sagde han, ville det være synd, hvis fuglene skulle sidde og synge i mørke.
Şiirin adı Yazın. Yazın babam erken kalkardı. Gökyüzünü aydınlatmak ve güneşi ısıtmak için. Ne güzel bir yaz günü dedi babam. Çok yazık olurdu eğer kuşlar karanlıkta ölmek zorunda kalsaydı.
Vi lever i en, en meget alvorlig tid, som Mustafa Köz har talt om det.
Mustafa'nın dediği gibi garip ve tehlikeli bir dönemde yaşıyoruz.
Vi kan alle sammen huske, at det i dag og i går og i dag, så er det præcis tredive år siden, at tolv tusind muslimske mænd blev myrdet i Srebrenica i Bosnien.
Ee, belki anımsayanınız olur, tam bundan otuz yıl önce yani eski Yugoslavya'da, Sırbistan toprakları Bosna'da on iki bin Müslüman öldürüldü.
Det synes jeg, at man taler for lidt om. Det, det, det bliver glemt alt for hurtigt. tolv tusind, det er mange.
Düşünün, on iki bin insan, on iki bin insan. Bu insanların ölümünü unuttuk bile. Artık kimse onların ardından konuşmuyor.
Det næste digt handler lidt om det, der foregår nu i Gaza og i Ukraine og rundt i verden.
Şimdi okuyacağım şiir belki Bosna'ya, Belki Filistin Gaza bölgesine, belki de Ukrayna'ya bir selam olsun.
Der er kø ved himlens port.
Ben burada sadece Türkçesini okuyacağım. Cennetin kapısında kuyruk var. Varsa iyi bir haber gönder. Bütün ölüler aynı kapıdan girmelidir. Tanrı'nın ırkçı olduğunu düşünüyorsun. Ölüm insanları ayırmaz. Ön yargısızdır. Kanununda eşitlik ilkesi böyle. Sorun dediğimiz şeyler unutulur. En iyi insanlar bile kendilerine yalan söylemekte çok başarılıdırlar. Adalet olmadan barış olmaz. Şiddet eken şiddet biçer, nefret ölüm biçer. Onların özgürlük umutları hukuk, insan hakları ve etik, kırıldı bütün bu umutlar Birleşmiş Milletler'de. Gözleri kapalı ve sağır kaldı, kulakları duymuyor onları. Anlayacağınız cennetin kapısında kuyruk var.
Der er nu øh, hundrede og treogtyve millioner flygtninge i verden.
Biliyor muydunuz? Bugün, yani bu yıl yüz yirmi üç milyon insan mülteci durumunda. yüz yirmi üç milyon insan.
De flygtninge, det bliver vanskeligere og vanskeligere i denne verden at være flygtning, fordi øh, grænserne de bliver styrket i, øh, mellem U S A og Mexico, og vi her i Europa har vi Middelhavet som et sårbart sted.
Ee, buna karşın bildiğiniz gibi başta Amerika, Trump olmak üzere Avrupa ülkeleri mültecilerin kendi ülkelerine gelmemelerini ve daha önce gelenlerin ülkelerinden atılmaları için elinden geleni yapıyor. Bu elinden gelmeler sadece televizyon konuşmaları değil, yasal önlemlerle, polisi önlemlerle, askeri önlemlerle, önlemler alınıyor. Durum böyle. Şimdi okuyacağımız e, şiir de belki buna anımsatacak. Ben bu şiiri Mustafa okusun diyorum. Olur mu arkadaşlar? Şey ben tutayım. Vereceğim. Nis, nis, e, tamam, ben, ben tutayım.
Vize. Umarım bir açıklama yapılır. Allah ve onun hukukçuları. Ne oluyor? Bir plan var mı? Zengin fakirden çaldığında buna siyaset ve ticaret denir. Fakirler aynısını yaptığında bunun adı terör ve şiddet. Avrupa, Çin ve A B D'den bizim gibi insanlar elinde bir içkiyle Afrika'ya uçuyor. Afrikalılar Akdeniz'i geçiyor, eski gemilerle hayatlarını riske atarak. Havaalanında bize kolaylık sağlayan kişiler, personel ve çalışanlar olarak adlandırılıyor. Yoksullara yardım edenlere insan taciri deniyor. Temel strateji tamamen bir bilmece. Allah ve hukukçuların huzurunda vize için sırada beklediğimiz o günde umarım, umarım birileri bu konuda bir, bir açıklama yapar.
Teşekkür ederim. Musa yaklaş.
Um, I live in, jeg bor på Nørrebro. Vi bor på Nørrebro i København.
Biz, e,
Vi bor på Nørrebro.
Ben Kopenhag'ın merkezinde bir işçi semtinde oturuyorum.
Det er det sted i København, hvor der bor flest folk fra øh, Pakistan, øh, øh, Aserbajdsjan, Tyrkiet øh, og alverdens lande.
Bu mahallede yani statü olarak çoğunluğu işçi ama bunlar aynı zamanda dünyanın çok farklı ülkelerinden gelenler. İşte Hindistan'lar, Pakistan'lar, Türkiye'ler, eski Yugoslavya e, ülkelerine kadar.
Vi øh, taler sammen og diskuterer politik og religion på daglig basis.
E, yani orada da tahmin edeceğiniz gibi e, polis o mahallede her gün var.
Det næste digt.
Bu, e, it, it, Musa. Sadece senin gelmeni istiyorum. Onu söylemeye çalıştım. Bunu yaptık. Bu şey, iki sene sonra İstanbul'dan biraz şey geçti. Bu kadar. Tamam.
Det, det, det næste digt er øh, på en måde skrevet af min grønthandler.
Ee, benim biraz sonra e, okunmasını istediğim şiir e, komşum e, manavı da ilgilendiriyor.
Det hedder Jesus holder med muslimer.
Bu şiirin adı İsa Müslümanlardan yanadır.
Onu da ben okuyayım. Ondan sonraki şiiri Musa sen okuyacaksın.
Hayır, ben ben hazırım abi, çağır beni.
Yok, çağırmadım. Gel. <laughs> Sen bir saniye bekle.
Yer yok.
Şey, bir saniye bekle. Önce ben okuyacağım, sonra sen. Yani o da fotoğrafta çıksın diye çağırdım ama anlamıyor. İsa Müslümanlardan yanadır. Ne yersen o olursun. Manavın dediğine göre domuz eti yersen domuz olursun. İsa Müslümanlardan yanadır. Yusuf ve Meryem ona asla domuz eti vermediler. Ve alışmamıştı zaten buna. Noel akşamı Noel kızartması, Noel kızartması yemek mideleri bulandırıyor. Çünkü domuz. İnsanlar önce kilise gidiyorlar, sonra kızarmış domuz eti yiyorlar. Tutar, tutarsızlık değil mi sizce bu? Peki ya iklim felaketi? Bu konuda kafa karışıklığı büyük. Melekler de bu konuda mutsuz. İsa insanların vegan olmalarını ve sebze yemelerini tercih ederdi. Manav böyle söylüyor.